Ya kal bize support.
Ay o baygın da ben düştüm. Beyler bunların araç... Aa burada solunda.
Ulan kör oldum. Yapma.
Yok smoke gerek yok. Beyler alandayız bak, vermiyoruz maçı.
Tam baygın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arap Scrim'indeyiz. Miramar maçındayız. Bayağıdır size Miramar maçı atamıyorum arkadaşlar. O yüzden dedim güzel bir video olur. Hem de bol da bir kilimiz var. Yani Arap spikeri bile hayran bırakmışızdır. Arkadaşlar umarım videomuzu şimdiden likelayıp abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Scrim'den bir win sizlerle ve günün birincisi olduk bu Scrim'de arkadaşlar. 3 maçın ikisini win aldık. Bir tane de stabil böyle 11 puanlı bir maçımız oldu. Yani 70-80 puanları herhalde 80 olmamıştır ama 70-80 arası bir puan aldık ve birinci olduk. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım iyi seyirler. Ne istiyorsun?
I need a weapon.
Al bak sana bunu vereyim, ben bunu kullanayım.
المومياء تكفى على السريع، يا السريع تمشي الطيارة يا معود.
Ne diyorsun ya?
المومياء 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 لك زدت المومياء راح تمشي الطيارة.
Mumya verdi şimdi. Tamam al lan al.
<laughs> أحبك أنا أحبك.
Al mumyayı al. Al mumyayı da. Tamam ver onu. Heh.
Abi atma bak yanlış yapıyorsun.
دخيل بيضاتك. <laughs>
Adam mumya mumya diyor.
Nereye gidiyoruz abi?
<laughs> Neyse. Beyler bunlar çok dalacak gibi.
Aa bir ekip daha var önümüzde.
Oo bir ekip daha varmış. Tamam tamam biz burayı alalım. Bak baya bu tarafa doğru bak.
Önümüzde abi sen.
Görürsün.
Düşman görüldü.
Havadalar.
Watch out!
Şurada. İki tane bounty.
Bir tane de şuradan.
<laughs>
Bu abi.
Aha oyun attı lan.
<laughs>
Hadi. Aha. Bayıldı.
Açıktayım abi.
Bayıldın. Beyler bir sis var mı?
Nasıl?
Oyun attın koşuyorsun abi, loot yapıyorsun.
Lan sen buraya nasıl giriyorsun lan? Uzaklaş.
Aha. Orada bir baygın yapalım mı bir?
Marked a location.
Gelsene bir uzak şu kulübeden bir bakayım ben.
İki kişi mi?
Abi kill alacağım.
Oo beyler çatı gibi ha.
Biraz uzağım size, geleceğim.
Abi açık burada bak.
Marked a location.
Aa alalım onu.
Var abi.
Lan. Ya of ya.
Ya.
Lan gidiyorlar.
Aynen sağdan çıkacak.
Lan canları yok. Ah be. İki kişi ha. Onlar iki.
Burada abi adamlar.
Watch out!
Bak.
Nerede?
Watch out!
Tepe arkasında.
Marked a location.
Oo aynen öyle bakıyorlar. Beni tarıyorlar. Sorun yok, dayanabilirim bu acıya.
Bunlar mı ya?
Solumdan araç geldi.
Duydum abi.
Lan dur.
Takla attı, indi.
Ya abi kal bize support.
Ay o baygın da ben düştüm. Bir baygını var, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Oynadım da.
Kadir gel gel. Gelin, bir kişi kaldı, bakıyor buradan ona göre.
İneyim mi abi direkt?
Bakıyor buradan. Gel gel, hızlı gel. Oyna oyna, direkt oyna.
Uzakta supportları var ha.
Direkt oyna abi, şuraya birisi kafa atsın.
There are enemies nearby.
Uyandırıyor çünkü. Helal sana.
Sağda.
Kanka beni alsanıza.
Oha 3 kişi var orada.
Geliyorum. Aa bunlar aşağı tarayan vardı da. Onlar mı acaba?
Direkt öldü.
Nerede kanka?
Şeyde ya. Şurada bak. Şurada 3 kişi var.
Marked a
Ben
Hala mı?
location.
direkt öldü benim vurdum. Hala 3 kişi var.
Ha. Oo bunları yakalar mıyız ya? Nereden çıkacak bunlar? Kanka şuraya bak. Bekleyen var herhalde.
Düşman görüldü.
Baygın mı lan o? Yere yatıyor. Ne yapıyor?
I got supplies.
Beyler M4 Scar var
I got
Binanın içinde.
mı?
supplies.
M4 ya da Scar bir şey.
Abi gel M4'ü bıraktım abi.
Loot'ta var da sanki. Ben de atabilirim.
Bakayım. Burada bir şey yok. Ha. Eyvallah. Sana bir yakıt veriyorum o zaman. Bak bunu hak ettin ha. Al cebine koy. Genç adamsın.
Arkasından çıkıyor. Picado'dan çıkacaklar. Şuraya gitti koşarak.
Marked a location.
Lan render dışına mı çıktı
O
Watch out.
bu ya?
zaman
Render dışına
Render dışına çık.
yakalayamaz mıyız?
Önlerini keseriz bunların.
Hadi gidelim.
Beleşkil.
Bas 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 o zaman bas. Gidelim alalım o zaman.
Dağ tarafına çıkacağım ben.
Bu ne lan, canı yok onun.
Aracın var değil mi Ufuk?
3 kişiler.
Gözüküyor mu Sait?
Vardı abi bakayım. Evet.
Yo yo şu an gözükmüyor da koşacaklar ya, mecburlar.
Koşacaklar.
Ersin abi buggy var ha, ben de verebilirim.
Abo dağılmış dağılmış, bana sıkıyorlar.
Ah Kadir. Aa görüyorum adamları.
Ersin abi
Bir dakika bir dakika. Bekle be.
Nereden sıkıyorlar?
Kanka şurada işte. Bak yatıyorlar.
Düşman görüldü.
Abi oynadım bana ya.
Sait oynasana.
Oynayalım oğlum.
Kadir oyna. Ufuk gidelim.
Bir daha F2 var mı?
Tamam biraz bak Ufuk.
Mini 8 var bende.
Biraz bak istersen gidiyoruz.
Araç kötü yalnız ama deneyeyim.
Bas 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 bas.
Sağ tam F2 atsanıza.
Sağdan oynarsak çok iyi olur. Sağdan oynarsak.
Ben sağdan yer alacağım ya.
Yakın girdim abi.
Sen yakın gir.
Biraz Kadir eğimde oynasana Kadir.
Ben senin supportunum.
Eğimde oynasana Kadir.
Bak biri şurada kaçıyor.
Watch out.
Biri attı.
Bir daha var solda.
F2 attım yerde.
Watch out.
Şunu mu baydın Kadir? F2
Watch out.
Evet sola iniyor, sola koşuyor.
attım yere bak.
Marked a location.
Bekle bekle bekle, tepelerine çıktım bekle.
Şeyimde abi adam gel.
Çık süper olur. Çıkarsan efsane olur.
Bekle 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 bekle, çıktım çıktım. Neredeler tam?
Abi eğim var aşağıda. Tutacak baygın, onu oynuyorum ben.
Tamam soldakini oynuyorum o zaman. Solu baydıysan Kadir.
Ersin olduğu yere geldim ki ben de aynı yere geldim şu an.
Hayır gel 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 gel. Gel burada bir yerde bunlar. Alttadır.
Yok.
Hayır gözükmüyor.
Yok.
Oha çok gitmişler.
O da mı baygın?
Lan.
Önümde lan adam burada. Bu direkt öldü. Bu farklı ekip bu.
Kökü kazandı.
Aynı abi aynı.
Ya aynı.
Kökü kazandı. Aynı mı?
I got supplies.
Evet.
Aynı abi, komple takım öldü.
Süpersiniz. Hadi bakalım.
M4'ü varsa good olur.
Kaç kill aldık kanka?
2 buradan vurduk herhalde. 3 müydü?
3 vurduk buradan.
Buradan 2 vurduk.
3 vurduk abi buradan.
3 mü? 3 tamam okey. Bu benim mi ya?
Sanki benim aracın benzini bitiyordu
Tepe.
Marked a
ya.
Aa bu senin.
location.
Yakıt var işte. Burada yakıt var loot'ta bir
Ha.
Watch out.
tane.
Ufuk beni alsana, benim araca gel.
Evet abi buraya bakıyorlar. Abi benim bagimi aldınız.
Adam var orada.
Evet.
Kadir sana Uaz bıraktım, değerli Uaz'ımı.
He sen mi aldın abi? Tamam tamam.
Ha.
Ufuk yakıtın var mı Ufuk?
Aldım ya.
Bir bastım bir tane. Başka yok. O loot'ta vardı.
Tamam.
Almadım.
Şey aldık hadi.
Canı yok, canı yok. Allah. Ya.
Oynayalım mı abi?
Oynasana alttan. Oyna alttan. Oyna alttan.
Canı yok ha.
Bir bakar.
Oynasanıza.
Yakıt lazım arabama.
Araba gitmiyor ki.
Bakıyor gibi ha.
Gidin abi tarayayım mı onu?
Bak bak.
Sol dolu olabilir. Dikkatli oyna da oraya doğru.
Göstermiyor. Alan dışıyız zaten. Gireceğiz.
Burası alan ya.
Aa baba soldan gidiyor, soldan gidiyor.
Marked a location.
Koşarak mı?
Evet evet. Aa takım arkadaşı tepede.
Aynen.
Beyler bunların araç... Aa burada solumda.
Lan kör oldum.
Eve.
Solum dolu.
Eve girdi adam.
Burada.
Ev
Solum geldim abi.
Önümde.
TK, ev TK. Ev oynayabilirsiniz aslında.
Tek mi? Tamam gel.
Bak şuraya
Tek değil.
Marked a location.
tek değil mi? Ben bir kişi gördüm.
Binak. Binak.
Tamam.
Tamam ikisi yukarıda. İkisi yukarıda.
3 nak var abi. 3 nak var. 3 nak var. Alo.
Bana bakarsan oynarım.
3 nak var abi.
Dal abi. Dal dal.
Buradan çıkacağım ben.
Şurada baygın. Öldü.
Düşman görüldü.
Buradan çıkılmıyor mu?
Oradaydı abi. Oradaydı.
Sonuncuları orada.
Tamam bakıyorum ben de. Görmüyorum.
Laklardan birini aldınız mı?
Evet. ikisini aldım.
Önümdeydi abi.
Ses var mı?
İkisini aldım. Bir tane kaldı. Ne?
Düz gitti, düz gitti. Böyle gitmiştir bak beyler.
Watch out!
Öyle mi gitti?
Yani öyle gitmiştir.
Gitti mi gitmiştir mi?
Aşağı atlamadıysa.
Abi gelin beraber hep beraber
Baksanıza bir.
Gözükmüyor.
gidelim gel.
Gel böyle.
Vallahi bak ile ben geleceğim birazdan, bekle. Karşıya almak istiyorum. Araç göremedim ama çok kasıyor. Beyler şu var ya. Ön sol. Aa tepe tepe.
Dolu dolu. Önümdeki tepede buggy var. Sol dolu.
Yukarıda bir şey var. Adam var tek tane.
Tam tepe dolu. Buraya gelin. Siz gelin. Gelin gelin.
Bize bakmıyor ama.
Gelin gelin. Ben...
Bize bakmıyordu.
Gelelim mi emin misin?
Açık adam be ya.
Kime sıkıyor?
İkiler.
Aa. Ulan bir canı var adamın. Beyler buggy ile oynasanıza bir.
Çok açık lan.
Attım oynuyor.
Helal. Buggy gidiyor.
Sağ var. Kili çalıyor bu arada.
Geliyor geliyor. Sağa geliyor. Haberiniz olsun. Dikkat.
Abi şurada.
Enemies ahead!
Burada burada.
Smoke'ta bir kişi daha var. Smoke'ta bir kişi daha var. Ufuk gelsene bana. Gel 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 gel. Nice.
Bir kişi daha mı? Ha helal.
Öldü.
Buradan
Aşağı geliyor.
Marked a location.
araçlar geliyor.
Düşman görüldü.
Tepede adam var. Tepede adam var.
Adam şurada yatıyor bak.
Marked a location.
Canı yok ya.
Tepeye oynasam mı acaba bakarsan. Bak tarıyor.
Lan binemedim.
Eğimi alacağım. Orada ağaçta kalabilirsin ya.
Susturucu mini güzel gidiyordu. Ne olmuş buna?
Şu McLaren bizim mi?
Ben getirdim abi onu.
Yakıtı az sadece. Yoksa iyi aslında.
Baygı sesi mi geldi?
Tamam. Neyse şöyle bırakayım ben bunu.
Bakmıyor.
Alanı verdi.
Hangisi havası?
Güzel. Beyler şunlar alanda.
Ersin abi burada.
Ortaya mı alıyor? Burada kalıyoruz mu?
Kanka kafa atabilirsek şurayı alalım derim.
Ev alanda abi burası.
Ama bir baygın lazım ya. Aa bak ikinci katta. Aa şey bakmış ya.
Alan ortasındayız aslında ama.
Sait yakıt vereyim mi?
Tam ortasındayız aslında.
Allah. Lan bu ne korkudan öldüm, adam dibimizdeymiş.
Gel gel ya.
Neyse gidelim. Kaç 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 kaç. Lan kaç.
Arabam yok abi benim.
Gel bin. Heh. Ön tarafa bir kişi koymuşlar ya.
Tamam buna bastım yakıtı ya. Bu çok azmış.
Evet. 1 dakika 11 saniyesi var. Kardeşim bir daral bakalım. Sonraki alan önemli bizim için.
Düşman görüldü.
Eve geçti. Burada.
Düşman görüldü.
Oy alana bak. Yerimiz iyiymiş abi bizim. Yeni gördüm.
Ya bir sonrakini ben de bekliyorum ya. Bu okey de. Lan burası ne güzel yer. Tek araçları var diye biliyorum onları da. Aa tepeye bak. Kadir. Şu tepeyi vuralım mı?
Vuralım abi. Tepe bug'ı var abi orada.
Allah.
Help!
Evet beni vurdular. Araçlarını aldık diye.
Nereden vurdular abi?
Sesi gelmedi.
Şu var ya. Araç.
Harika mı?
Orada zaten adam gözükmüyor da. Bilmiyorum nasıl gördü. Evet alan veriyor. Yeleğim gitti.
Ah be abi.
Ah be yelek de gitti.
Yelek 2 vardı da şurada.
Thank you. Enemies ahead!
Ha çok iyi tamam alacağım ben onu o zaman.
Hafif kırık.
Verim abi, ben de canım az biraz.
Yok alacağım.
Kastı.
Evden alacağım ben. Bir de arka evler.
Ah, rotate.
Arka arka. Arka araç.
Enemies ahead!
Düşman görüldü.
Gidiyor gidiyor, taradık abi.
Gelirler mi bize?
Yanlış abi gelecek herhalde.
İkinci katta mıydı beyler yelek?
Arabada şu anda.
Ha buldum.
Altı olması lazım abi.
Tamam gördüm gördüm. Bunlar dolaşmış değil mi?
Orası alan dışı bu arada.
Ha gelip çıkıyor biri.
Aynen sağdan gidiyorlar.
Ay.
Uaz'ı patlatalım mı? Uaz.
En arkadakini tarıyorum. Yok abi.
Hepsi mi çıktı?
Oo kaç.
Tepe bize bak. Burada.
Marked a location.
Hain tepe peşimizi bırak.
Bunlar taranır ya. Büyük ihtimal oraya kadar giderler mi bilmiyorum da. Ha güzel alandayız.
Olur abi.
Süper. En sevdiğim alan şekli.
Kaç 5 var?
Kaç 556? 165. 40'a 165. Loot'a bakabilirsin Ufuk. Bir tane sis atarsın. Alabilirsin o şekilde.
Ben de bakabilirim Ufuk abi.
Sağ taraf bakıyor ya.
Ufuk abi gel aralım. Smoke'ladım ben buraları. Aa sağ çıktı abi, sağ çıktı
Araba çıkıyor.
Marked a location.
gel.
Sağın aracını taradım da yer mi yapıyor çıkıyor mu anlamadım. Bayağı taradım ha, onu patlatırız biz. Bizde.
Bir kişi var hala Ufuk abi orada. Ufuk abi burada da yok ki hatta.
Loot nerede lan?
Aa sol bak beyler, deminki araçlar var ya burada he.
Burada da.
Kafa gösteriyor.
Şu eklenti alalım ya.
Gördüm adamları. Kıyıdalar.
Tepeye kafa geldi ha. Larım bize sıkanlara. Bunlar oynanır aslında ama.
Şunlar tehlikeli. Bak burada bekliyorlar ha.
Düşman görüldü.
Alan ucu yapıyorlar. Biz önden gidersek arkamızdan gelecek bunlar.
Alan
Arka geldi arka.
Marked a location.
Abi geliyor. Ufuk abi tarayalım şurayı.
ucu değil ya o.
Neresi?
Geliyor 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 geliyor.
Tamam.
Maklen al, maklen al.
Their vehicle is smoking!
Helal.
Uvaz Uvaz Uvaz.
Bu az az. Abi.
Their vehicle is smoking!
O da baygın. Boğaz ne yaptı?
İkiydi, ikiydi Uvaz iki.
Son şunun arkasında.
Marked a location.
Arka bana atıyor.
Allah.
Bekle onu vuralım ya. Okey gitmesin. Beklesenize bir saniye.
Aynen öyle beyler. Bekleyelim bir.
İki olmasa lazım Sait.
Açıl abi. Açıl. Seyit abi açıl.
Herhalde. Haberin olsun.
Açalım.
1-1 abi baygın.
Bir mi?
2.
Helal size. Çok güzel.
Tamam.
Tamam iyi aldık onları.
Bir dakika şu lootlara bakıp geleyim mi kanki?
Araba alırsın. Lan.
Var.
Bayağı.
Buggy var burada ya. Şu buggy'yi alsaydık Ersin keşke, neyse.
Kanka tekerini aldım ben onun ama.
Yo duruyor tekerde. Almışsın.
Ha.
Tamam tamam almışsın almışsın. Alan önünde kanki, gel öne.
O ne ya? Mevcut atıyor biri. Burada mı adam?
Watch out!
Kanki bakarsan bir ön tepeye çıkarım ha Ersin.
Lan mermi kalmadı. Kanki evet 556.
556 mı lazım abi?
Bulabildin mi sen?
Atarım. Evet evet.
230 tane var bende.
Alanı verdi abi. Alan
Ersin ben bir ön
Çok güzel.
önümüz burası.
tepeye alayım. Sen baksana.
Marked a
Ersin abi alan.
Kanka
location.
Makleren'in var senin.
tamam mermi bıraktın mı?
Marked a location.
Ben bırakmadım. Ufuk sende yok muydu?
Ufuk.
Bırakıyor mu?
Atacağım.
Tamam.
Neredesin?
Atıyorum abi.
Neredesin lan? Ha. Ufuk gelsene.
Arkanda.
Benim olduğum yer alan ama sağ görüyor birazcık. Şurası ya.
Tamam kanka.
Abi.
Ev de gelecek. Okey.
100 bıraktım.
8 abi burada. Arabaya koydum. Şöyle koydum.
Tamam. <clears throat> Tamam çok güzel yerin var ha Sait. Efsane orası.
Şurada çukur var. Oha. Çok iyi yer lan burası. Üf. Mük.
Tamam.
Senin yerin benim yerimdir kardeş.
Tepeye bakıyorlar.
Eyvallah.
Abi bir tutalım.
Evi tutamazsınız, tepe görür size. Eve çok bakmayın açıktan.
Ev bende, siz takılın. Tepe iniyor, tepe iniyor. Aa lan kaç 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 kaç. Allah. Onlar da çıktı. Tamam neyse.
Çıkıyor bagi çıkıyor.
Ev gelsin bakalım.
Nerede?
Ah.
Marked a location.
Ev zaten. Ev bir önde duracak.
Biri kaldı.
Sen. Sana derin.
Atladım onu da sola yap, sola yap.
Tepe sıkıyor.
Buggy sende mi?
Ha diğer kili çektim o.
Bana oynadı buggy. Baksanıza. Üstüme geldi. İki kişi, iki kişi, iki kişi bana oynadılar. Geri kaçtım.
Support'u var, tepe support. Gel sen gel gel.
Geri kaçtım.
Tamam çok iyi yaptın. Kanka sis atın da arkamız gelmesin.
İki.
Son abi arka bir.
Adam çukura girdi bak.
Öyle mi?
Önümüzdeki çukura girdi adam.
Kanka bekle Sait. Sait orada adam bak.
Baksanıza. Bana.
Help!
Kanka arka beni tarıyor.
Oradan gör.
Onun canı yok bu arada ha.
Oynadı.
Oyna oyna oyna. Eğimden oyna. Eğimden oynarsın. Bak tek başına bu adam. Bunu vursanız. Tamam beni de alırsın şu an.
O baygın.
Tepe kaldı. Beni alırsın şu an. Gel gel.
Help!
Tepe kaldı.
Ay gitmedi ya. Canı bir vardı.
Ersin bayılırsan gideriz. Bir smoke bıraktım bir tane.
Bekle geldim.
Kadir
Help!
Smoke.
yapma.
Yok smoke gerek yok.
Abi.
Beyler alandayız bak, vermiyoruz maçı.
Hem baygın abi.
Adam tuttuğunun infosunu verdi.
Beyler son iki.
Abi bir canları bir de.
Kanka ikimiz kaldık Ersin.
Aa.
Thank you.
Canları az ya. Ben birine çok sıktım. Düşmedi.
Ben de birine çok sıktım.
Can kitle şu an.
Gelsene buraya gel, buraya gel. Gel yanıma.
O da baygın. Tam tutamaz. İki kişi son.
Nerede adam?
Bizde bizde bizde. Kadir alsana.
Bilmiyorum arka öldüyse yukarıda.
Ufu alırsın tamam mı? Yukarıda ya, en yukarıda kanka.
Tamam.
En yukarıdaydı da o tabi almaya gelmiştir takım arkadaşına.
Thank you.
Ufuk abi geldi.
Aa gördüm. Şurası.
5 bombam var.
Düşman görüldü.
Smoke kim? Smoke kim attı?
Alan bizde, alan bizde. O atmıştır ya. Takım arkadaşını belki uyandırdı.
Ben attım abi.
Taşın oraya mı?
Hı.
Bana yo buraya.
Thank you.
Hangi taş info?
Beyler şurada adam ya. Taş değil.
Düşman görüldü.
Sola açayım mı Ersin abi?
Marked a location.
Alan dışı zaten ya. Dur bakalım.
Ya bu arkaya vurur değil mi abi?
Açılabilirsin, açılabilirsin.
Kesin arka öldü.
Arka ölmüş. Aa geliyor geliyor.
Bak ya.
Abi support lazım.
Beyler canı az, canı az. Bak koşuyor. Helal sana budur.
There are enemies nearby.
Nerede diye?
Burada kayada diğeri. Öldü, arkasını aldım öldü.
Vurursun, vurursun sen de, sen de. Finish.
Al abi.
Help!
Ya bir canı var ya. <laughs> Neyse abi.
<clears throat> Helal.
Ha.
Kaç kill?
Ne oldu, aracı kim patlattı? Adam patlattı aracı.
Lan kill geldi değil mi?
Kill gelmedi mi?
Gelmedi abi ki.
Yapma.
Ah be.
Yapma.
LC. خلينا نشاهد المباراة النهائية، الستاركس اللي عم بيكون حاضر واللاعب ماشين أيضا اللي عم بيكون متواجد معنا بالضغط على لاعبين فريق LC ومنعهم من دخول منطقة ال zone، يعني بضعة امتار هم متواجدين بال high ground. أعتقد لحد هذه اللحظة الأفضلية عم بتكون بال position لصالح لاعبين فريق LC. ممكن نقول bye bye للاعبين فريق الفيوري بالتدخل لاعبين فريق STC. يا ولد عليك خلاص ال knock down على ايدي لاعبين فريق الفيوري والستاركس. يا ولد عليك الستاركس بتحصيل يعني نقطة أخرى لصالح الفريق. خلينا نشاهد اللاعب ستاركس اللي عم بيحاول يضغط أكثر وأكثر على اللاعب نيزك والتخلص من اللاعب تابوت اللي أيضا عم بيكون بال knock down. الفيوري LC آخر المتبقيين واخر المتواجدين. أعتقد STC يعني راح بيعاني حاليا من تواجد أربع لاعبين من الفيوري وأربع لاعبين من فريق LC. خلاص الماشين اللي عم بيكون بال knock down على ايدي اللاعب كازانوفا. ولد عليك LC حاضر متواجد معانا، والأداء النهائي والاسطوري اللي ممكن يقدم لنا اياه أحد لاعبين. ولد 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 ولد، خلاص الفيوري عم بيكون حاضر، الستاركس المستر جوبن والإيرسن كمان أيضا عم بيكون المستر جوبن بال knock down على ايدي اللاعب نوبي واللاعب سمكة. خلينا نشاهد النوبي والسمكه كيف ممكن انهم يتصرفوا، كيف ممكن انهم يتخلصوا من لاعبين فريق الفيوري حاليا. يعني ممكن الوضع يكون صعب جدا بالنسبة للاعبين فريق الفيوري. خلينا نشاهد اللاعب سمكة خلاص دخول ناري واسطوري على لاعبين فريق الفيوري وال knock down اللي تم على اللاعب مستر جوبن واللاعب ستاركس. آخر المتبقيين واخر المتواجدين أصحاب ال winner النهائي وأصحاب ال winner الأخير. ولد عليك الند كان ممكن تكون بالاحضان، لكن في عوده نارية واسطوريه لصالح لاعبين فريق الفيوري. الماشين اللي عم بيكون متواجد معنا هو واللاعب ارسن حاليا بعملية revive تمت على اللاعب ستاركس بتحصيل 10 نقاط فقط لصالح اللاعب ستاركس. يعني إحنا عم نحكي عن 20 نقطة للاعبين فريق الفيوري. خلينا نشاهد للنهاية هل لاعبين فريق LC حاضرين متواجدين ك duo squad بالتخلص من لاعبين فريق الفيوري. أعتقد ال position بعد ما كان فيه أفضلية لصالح لاعبين فريق LC فيها عودة لفريق الفيوري، يعني ب position أفضل بعدد أيضا يعني لاعبين أكثر. والنوبي أيضا اللي بيعطينا أول اقصاءاته، ولكن وين مردودة من لاعبين فريق الستارز ك three man squad حاليا. اللاعب سمكة اللي عم بيتواجد كلاعب سولو ممكن انه يتخلص من لاعبين فريق الفيوري. ماشيين سبريات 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 سبريات، ولد عليك اتخلص من الأول، ممكن بالثاني، لكن وين الفيوري؟
Adam yumruk mu attı araca? Bir şey yaptı, araç patladı.
Mermi sıkmış olabilir ya aracı
Yok lan.
Aa şansa bak.
belki ama.
16 5 daha 21 leş.
Oo.
Temiz. Elinize sağlık.
21 leş mi? <laughs> Hadi bakalım. Elinize sağlık. Çok güzel bir Miramar maçıydı bence. İyi de verdi alanı ya.
Güzel güzel.
21 leş. 36 puan mı geldi buradan? 78 puan. Birinciyiz. Farklı birinciyiz.
Acaba birinci miyiz?
İmkansız, başka bir seçenek yok.
<laughs>
İmkansız yani. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.